Bugün sizlerle beraber ıslak fotokart kabı yapacağız. Islak fotokart kabı. O zaman hemen şunu istiyorum. Geldi, tamam, çıkabiliriz buradan. Şöyle göstereyim. Biliyorsun kapağını. Detaylı anlatımını yaptığım için hemen yapacağım. Hemen şuraya bir kağıt. Şunun boyutunu çıkar işte herhangi bir kalemle. Puah! Hemen çizdim şuraya, görüyorsunuz. Kesiyorum. Puah! Mis gibi be. Biliyorsun bu kağıdı, tamam mı? İstediğin gibi boyuyorsun. Çirkin güzel fark etmez, zaten sen çok güzelsin. Alıyorsun kabını, ters çeviriyorsun tersini. Burası mı ya? Evet, şurası oluyor. Ay, kapadık. Alıyorsun bu kağıdı buraya pıştırıver hemen. Şöyle bokum gibi ama neyse, tövbe tövbe. Buraları süsle istediğin gibi. Oldu işte, böyle boyadım. Yeter, kurumaya bırakacağım. Tıkladım, direkt elimle şöyle geçtim. Bir şey oldu elime, neyse, böyle gözüküyor. Aç hemen bunu. Kes podagartı. Piu. Kestim, bu şekilde duruyor. Şu güzelliğe bak be. Pa. İstersen buraları süsle. Buralarını süsle. Özgür iradene kalmış bir şey. Ben çok kötü yaptım. Ama uğraşmak istemedim onda. Elim. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Bu arada bu gözüküyor diye böyle yapıyorum. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Islak mendil kapağınız varsa. Bu Lisa için bu Jisoo, burası bu Jisoo. Jennie yapacaktım normalde ama unuttum. Neyse, görüşürüz.